Dercesine, dercesine, vurgunum dercesine. Aşkından harap oldum, bitmişim dercesine. Dercesine, dercesine, vurgunum dercesine. Adeta harap oldum.
Selami! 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 Heh, acelemiz var. Hadi atla arabaya, gözünü seveyim. Arabaya ihtiyacımız var, hadi.
Uzun, Çakır, ne öreceğiniz de arabayı?
Oğlum duymuyor mu adam? Acelemiz var diyor. Yolda anlatırız hadi.
Ya bir durun ya, ben hiçbir yere gidemem bugün. Kerman teyzesinin kızının nişanına gitti, evde yok. Ben de fırsattan istifade film günü yapacağım kendime.
Ya film gününün sırası mı Selami? Başka gün yaparsın. Bak acelemiz var diyorum. Arabaya ihtiyacımız var diyorum. Hadi Selami, hadi.
Vallahi tam da sırası amcaoğlum. Kerman yüzünden on dakika bile bakamaz oldum televizyona ya. Varsa yoksa Hint dizisi. Aylardır kumanda görmeye hasret kaldım ben ya. Adeta televizyona hasret kaldım dercesine. Hem hadi gelin beraber izleyek la. He? Vallahi öyle böyle bir film değil ha. Bruce Lee filmi izleyeceğim. Birkaç poşette cips, çekirdek, ak gazoz aldım. Hem filmden sonra da çocukken olduğu gibi dövüşürük he? Ne dersiniz?
Selami. Bak güzel kardeşim. Bizim başımızda bir bela var. Senin de bize yardımcı olman lazım. Ramazan Asuman'ı kaçırmış oğlum. Tamam. Şimdi gidelim onu bulalım hadi.
Ne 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 yok kardeşim yok. Beni sakın bulaştırmayın. Bak beni hiç bulaştırmayın bu kaçma koçma işlerine. Ben bir defa Kerman'ı kaçırdım. Bir daha da tövbe. Yani dokuz sene yatarı var bu işin. Ben mapus damlarında çürüyecek adam değilim. Sorumluluklarım var. Kerman var. Patatesler var.
Hala patates diyor ya, patates. Oğlum kimseyi kaçırmayacağız lan. Bir delilik yapmadan bulup geri getireceğiz.
Yok. Vallahi kusura kalmayın. Zaten tarım müfettişleri peşimde, en ufak bir kusurumu görseler mühür vuracaklar depoya. E, bence siz beni hiç görmediniz sayın. Ben de huzur, huşu içinde gidip filmimi izleyeyim.
Tamam la tamam. Ne halin varsa gör. Madem en zor günlerinde amcaoğullarını yüzüstü bırakıyorsun. Biz de bu saatten sonra seni sildik amcaoğulluktan. Daha da ortalıkta amcaoğlum var diye dolanma oğlum.
Yapma amcaoğlum bak. Şu an benim en yumuşak karnım oynuyor. Yapma. Uyuyan ejderhayı uyandırma Çakır.
Ya bırak Allah aşkına ejderhamış ya. Oğlum senin bu yaptığını Bruce Lee görse senin yüzüne tup diye tükürür de. Ya nerede görülmüş Kung Fu felsefesinde amcaoğullarını yüzüstü bırakmak be? He, neresinde var ya? Vay arkadaş ya. Neyse Veysel, Selami korkak çıktı. Hadi biz gidelim.
Lan! Ben korkmam öyle mi? Atlayın lan arabaya.
Bu işi çözmezsem bana da demir yumruk Selami demesinler. Atlayın la!
Sağ ol oğlum. Sağ ol.